Herkese merhaba. Saturday Hobby'nin YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sonbahara uygun, çok ama çok tatlış, zebra desenli bir kazak öreceğiz. Bu kazak için Saturday Hobby'nin Cotton İp serisinden Renature Slim Cotton serisinden kahverengi ve açık bej renkli iplerini kullanacağım. Bu ipler yüz gram ağırlığında, yüz elli metre uzunluğunda. Bu iplerle birlikte üç buçuk numaralı şiş kullanacağım. Siz dilerseniz dört ya da dört buçuk numaralı şişleri de tercih edebilirsiniz. Daha fazla uzatmadan kazağın yapılışına geçebiliriz. Başlangıcımızı kahverengi iple yapıyoruz ve bunu ikiye bu şekilde katlayıp yüz adet ilmek başlangıcı yapıyoruz. Ben bu şekilde hemen başlıyorum. üç nokta beş olan şişlerimle yüz adet ilmeğimi çok sıkmayacak şekilde atıyorum. dört, beş, altı, yüz adet ilmek başlangıcının ardından bir ters bir düz olacak şekilde lastik oluşturuyoruz ve bunu on yedi sıra boyunca yapıyoruz. İlk olarak ilk ilmeğimizi boşa çıkarıyoruz. Daha sonra bir ters bir düz olacak şekilde, yani bir iç ve bir dış olacak şekilde ilmeklerimizi alıyoruz. Bu şekilde sıranın sonuna geliyoruz ve herhangi bir kesme yapmadan on yedi sıra boyunca aynı şeyi tekrarlıyoruz. Böylelikle lastik kısmını kazağımızın oluşturmuş oluyoruz. on yedi sıra lastik kısmını tamamladıktan hemen sonra açık bej ipimizle devam ediyoruz. Oluşturacağımız desenler açık bej üzerine olacağı için e, ilk olarak açık bejde birkaç sıra düz bir örgü örüyoruz. Yani bir sıra tamamen düz, bir sıra tamamen ters olacak şekilde, e, birkaç sıra hiçbir renk karıştırmadan örmeye devam ediyoruz. İlk olarak açık bej ipimizi ilk ilmeğimize bağlıyoruz. Ardından şişimizle birlikte tamamen ya içten ya da tamamen dıştan olacak şekilde almaya devam ediyoruz. Benim için içten almak, yani ters örgü almak daha kolay olduğu için içten alıyorum şu şekilde. Siz de dilediğiniz taraftan başlayabilirsiniz. Herhangi bir sorun olmayacaktır. Bu şekilde birkaç sıra örgümüzü örüyoruz. Açık bej ile birkaç sıra düz örgü ördükten sonra kahverengi ile desenler oluşturmaya başlıyoruz. Bu desenleri oluştururken birazcık hayal etmenizi istiyorum. Tabii açıp zebra desenine de bakabilirsiniz nasıl yapabilirim diye. Mesela ben şimdi sizlere ilk olarak şu kısımlara birazcık kahverengi düzlükler atmayı, ardından şöyle bir dalgalanma yapmayı, daha sonra da buradan bir başlangıç yaparak yukarıya doğru bir e, hareketlenme, bir kahverengilik eklemeyi planlıyorum. Siz de bu şekilde kendiniz hayal ederek de buralara eklemeler yapabilirsiniz. Zaten dediğim gibi daha sonrası tamamen hayalinize bırakacağım. Sizlere burada dikkat etmeniz gereken bazı noktaları ve desenin tabii ki başlangıcını göstereceğim.
İlk olarak artık kahverengi ipimle başlıyorum. Arkadan yürütme yöntemiyle yapacağız çoğu işlemimizi. Bunun için kahverengi ipimizi aldığımızda krem ipimiz kalacak. Krem ipimizi aldığımızda da kahverengi ipimiz arka tarafta kalacak. Buraya birkaç tane kahverengilik ekliyorum. Böylelikle burada görmüş olduğumuz desen bizim ön tarafta, şöyle göstereyim tekrardan. Ön tarafta bizler için desen oluşturmaya başlayacak. Bu bir başlangıç. Ardından üstüne birer sıra atlayarak tekrardan aynı şekilde düzlük ördüğümde çok daha güzel bir görüntü elde edeceğim. Şimdi bahsettiğim arkada kalması gereken iplim, ipim, arkada sıkışmaması gereken ipim de şu şekilde olacak. Ben bunu mesela bu şekilde çektirdiğimde çok burası sıkışır ve ön tarafta güzel bir görüntü elde edemeyiz. Bu yüzden mümkün olduğunca gevşek bırakacak şekilde buradan tutuyoruz. Daha sonra örmeye başlıyoruz. Şu anda ben kahverengi için yapacağım deseni bıraktım. Artık orta kısımdaki dalgalanmaya kadar düz bir şekilde örgümü örmeye devam ediyorum. Burada da oluşan kısımları şöyle birazcık çektirirsem ön tarafta kötü bir görüntü olmayacaktır. Şimdi istediğim dalgalanma yapmak için orta kısma yaklaştım. Tam olarak orta kısımda değilim. Dediğim gibi size bağlı. Sadece ben biraz daha kenardan başladığımda istediğim görüntüyü daha iyi elde edeceğimi düşünüyorum. Şimdi kahverengiyi arkadan yürütme yöntemiyle, yani herhangi bir işlem yapmadan sadece biraz daha geniş tutarak burayı şöyle göstermek istiyorum. Burayı geniş tutacak şekilde artık kahverengi ipimizle örmeye devam ediyoruz. Bu şekilde burada yaklaşık dört ya da beş tane ilmek attığınız zaman ayak dalgalanmanın ayağını oluşturabilirsiniz ve güzel bir görüntü oluyor. Ee, sadece şuraları sıkmanız yeterli. Ardından tekrardan krem ipime, pardon açık bej ipime geçiyorum ve bu şekilde diğer ayağa gelene kadar tekrardan örüyorum ve şu kısımda yine dikkat ediyorum sıkmaması için özellikle. Çünkü ön tarafta kötü bir görüntü olmasın. Dalgalanmanın diğer ayağını yapacağım noktaya geldim. Bunun için kahverengi ipimi yine arkadan bu şekilde ön tarafı sıkıştırmayacak kadar bol bırakarak kahverengi ipimle dört ya da beş tane ilmek atarak örüyorum. Şurayı gördüğünüz gibi sıkıştırmamak için biraz daha geniş bırakıyorum. Çok da fazla geniş bırakırsak aşağıdan sarkabilir. Ona da dikkat ediyoruz. Mümkün olduğunca geniş olacağını tahmin ettiğimiz andan itibaren çok fazla da geniş bırakmıyoruz. Burada yaklaşık beş adet, altı adet ne kadar istersek bir ilmek atıyoruz ve diğer ayağını oluşturuyoruz.
Bu şekilde yeterli olduğunu düşünüyorum ve bu kısımları sıkıyorum. Ardından krem ipimi şu şekilde üstten ya da alttan gelmesi fark etmez. Sadece kötü bir görüntü olmasın yeter önde. Bu şekilde krem ile devam ediyorum. Biraz daha ördükten sonra farklı bir zebra deseni için, farklı bir desen için tekrardan bir ayak, yani bir başlangıç yapacağım. Sıranın neredeyse sonuna geldim. Burada da farklı bir desen için başlangıç yapacağım. Bu desen de yukarıya doğru hareket edecek. Yine geniş bir şekilde bırakıyorum. Ardından kahverengi ipimi alıyorum ilmeğe ve daha sonra kahverengi ile devam ediyorum. Burada da yaklaşık üç ya da dört tane bir başlangıç yapıp küçük bir şekilde yukarıya doğru çıkmayı planladığım için yeterli olarak görüyorum ve daha sonra krem ipimi tekrardan elime alıp bu şekilde devam ediyorum. Şimdi sıranın başına geldik ve oluşturacağımız desenlere nasıl devam edeceğimizden bahsedeceğim. Oluşturduğumuz buradaki kahverengilikleri bir sağa ya da bir sola ya da iki sağa ya da iki sola gibi hareketlerle birazcık kaydırarak işlemler yapacağız. Yani desenler oluşturmaya çalışacağız. Burada bahsetmek istediğim şey şöyle. Tamamen dört tane ilmeğin üstüne dört tane ilmek yaparsanız burada açıklık oluşacaktır. Yani kahverengi ve açık bej arasındaki o açıklığı daha sonra dikmeniz gerekebilir. Bu yüzden bunu önlemek adına ileri, ilerisi için ya bir sağa ya da bir sola ya da işte bir tarafa yönelecek şekilde desenlerimizi oluşturmamız gerekiyor. Diğer türlü dediğim gibi daha sonradan bu aralarda boşluk oluşur ve dikmek zorunda kalabilirsiniz. Ardından yapacağımız diğer orta kısımdaki desen için bahsediyorum. E, orta kısma doğru ilerleteceğim. Yani bir ya da iki şekilde iki üç ilmek olacak şekilde orta kısma doğru, bu da sağ tarafa doğru e, gelmesini sağlayacağım. Ardından bu taraf içinse zaten düz bir e, görüntü istiyorduk burada. Bu yüzden de iki tane sağdan sağa doğru kaydırarak bu işlemi gerçekleştirebileceğimi düşünüyorum. Şimdi genel anlatımın ardından nasıl yapacağımı sizlere göstermek istiyorum. Normal taban kısmımızı, yani açık bej kısmımızı bu taraflara herhangi bir başlangıç yapmayı düşünmediğim için normal bir şekilde örüyorum. Yakında geleceğim desenimde ise sol tarafıma doğru, şu anki konumumun sol tarafına doğru hareket etmesini istiyorum. Bu yüzden açık bejin tamamını örüyorum. Ardından kahverengiden de bir ya da iki tane örüyorum. Çünkü diğer türlü arada boşluk ya da delik oluşabilir. Bundan bahsediyordum. Ardından burada oluşan görüntü olmaması için, yani arada delik görüntüsü de oluşmaması için sıkıyorum. Daha sonra kahverengi ipime geçiş yapıyorum.
Kahverengi ipimi devraldıktan sonra da burada bir tane e, beji, bej ile ördükten hemen sonra bir tane de açık bejin üstüne kahverengi örmeyi düşünüyorum. Şu şekilde. İsterseniz siz bunu ikiye de çıkarabilirsiniz. Hatta ikiye çıkaralım. Yani demek istediğim biraz daha artık sola doğru yönelmeler başlasın ve böylelikle yukarıya doğru ya da kenara doğru, yan tarafa doğru bir yönelme oluşturabilelim. Ardından tekrardan açık beje geçiyorum ve ortadaki desenime doğru hareket ediyorum. Şimdi orta kısma geldik. Gördüğünüz gibi eğer ben burada hemen kahverengiye başlar ve daha sonrasında kahverengiyle devam ettirirsem arada gördüğünüz gibi bir boşluk oluşur ve bunu daha sonra dikmek durumunda kalabilirim. Bunun oluşmaması için bir ya da iki adet kahverenginin üzerine açık bej ipim ile gidiyorum. Zaten yönelmek istediğim nokta orta tarafı olduğu için bu tarafa doğru gidiyorum. Eğer istediğim nokta bu tarafa olsaydı daha öncesinden kahverengiyle başlangıçlar yapardım. iki adet ilmeğimin ardından daha sonra kahverengi ipime tekrardan geçiş yapıyorum. Arkayı sıkmamasına özen gösteriyorum. Özellikle şu şekilde açtırarak tutuyorum ve daha sonra kahverengi ipimle örmeye devam ediyorum. Orta kısma doğru yöneleceğim için orta kısımdan iki ya da üç adet daha açık bejin üzerine ilmek atıyorum. Şöyle bir görüntü oluşuyor. Yani buradan hayal ettiğimizde diğer taraftaki kahverengiyi de bu şekilde yuvarlak ya da işte dediğim gibi dalgalanmayı farklı şekillerde de yapabilirsiniz. Bir görüntü oluşacaktır. Bu arada arka taraflarda sıktırmayı unutmuyoruz. Özellikle iplerimizi şu şekilde arkada bıraktığımız ipler genişleyebiliyor. Çünkü geniş bırakmak durumunda kalıyoruz. Bu yüzden bunları da sıkmayı ihmal etmiyoruz. Daha sonra açık bej ipimi alıyorum ve orta kısma doğru geliyorum. Orta kısımda geldikten sonra da burada birkaç sıra kahverengi örüp ardından devam edeceğim. Şimdi oluşturduğum diğer ayağa doğru geldim ve ayağımızın sağa doğru hareket etmesini istediğim için şimdi kahverengi ipimi daha erken elime alacağım. Yaklaşık dört ilmek aldım ben burada. Ardından kahverenginin üzerine geliyorum ve bir ya da iki ilmek de burada bırakıp krem ipime tekrardan geçiyorum. Sıranın sonuna kadar geliyoruz ve burada yaklaşık üç adet ilmek bırakıyorum ve ardından kahverengi ipimi arka tarafta sıkışıklık bırakmayacak kadar geniş bir şekilde bırakıp daha sonra kahverengi ipimle desenimi oluşturmaya başlıyorum.
Burayı iki sıra kahverengi yapacağım. Ardından kahverengilik burada bitecek. Yani açık bej ipimle tekrardan tabana devam edeceğim. Şu anda sonunda iki tane kahverengilik bırakıyorum. Böylelikle dediğim gibi herhangi bir deliklenme oluşmasın. Arka tarafta da çektirmelerimi yapıyorum ki deliklenme yine oluşmasın. Açık beje tekrardan geçiyorum. Kalan iki tane ilmeğimi de açık bej ile kapatıyorum. Böylelikle desenlerimin taban kısımlarını oluşturmuş oluyorum. Burayı şimdi kapatacağım. Ardından bunları ortaya doğru hareket ettireceğim. Bunu da yukarıya doğru biraz daha sola hareket edecek şekilde desenimi oluşturmaya çalışacağım. Bu şekilde desenler oluşturarak yaklaşık yirmi santimetre örüyoruz. Ardından koltuk altı bırakmak için orada görüşüyoruz.
Az önce başlangıcını yaptığımız desenler şu anda böyle görünüyorlar. E, bu kısma dörder ilmekle başlayıp dört beş, dört beş, bazen altı olarak sola doğru kaydırdım. Orta kısımları dört beş ile yine başlayıp orta kısımlara doğru yine kaydırarak ilerledim ve daha sonrasında açık bej ile kapamasını yaptım. Sol taraftaki zaten iki sıra dört beş ilmekle başlayıp dört beş ilmek yine sağa doğru kaydırıp ardından da herhangi bir işlem yapmadım. Gördüğünüz gibi ilk desenlerimiz bu şekilde görünüyorlar. Bu ve buna benzer birçok desen oluşturabiliriz. Bunun daha büyüklerini, daha küçüklerini, biraz daha oval hallerini oluşturabiliriz. Bu şekilde yaklaşık koltuk altına kadar yirmi santimetre öreceğiz. Ardından koltuk altı kesmesi için görüşeceğiz. Lastik kısmından hemen sonra yaklaşık yirmi santimetre düz bir şekilde örgü örüyoruz. Bu süre boyunca istediğimiz şekilde desenler oluşturuyoruz. Ardından koltuk altı kısmına geliyoruz ve koltuk altı kesmesi için her iki taraftan da üç, iki, bir, bir, bir şeklinde kesmemizi yapıyoruz ve bir yedi sekiz santimetre daha örüyoruz. Ardından da boyun kısmını ön kısım için bırakmaya başlıyoruz. Kesme için yapacağımız işlem aslında iki tane ilmeği tek bir tane ilmeğe dönüştürmek olarak tanımlıyorum ben. Size bu şekilde söylediğimde daha iyi anlayacağınızdan eminim. Gördüğünüz gibi iki tane ilmeğin içerisinden şişimi geçiriyorum ve bir tane e, ilmek yeniden çıkarıyorum ve tekrardan bunu diğer şişime takıyorum. Ardından tekrardan iki tanesini tek bir tane şişimden geçiriyorum ve onu tekrardan şişe takıyorum. Ardından bir tane daha bu şekilde yapıyorum ve gördüğünüz gibi üç tane kesmemi bu şekilde yapmış oldum. Daha sonra düz bir şekilde örmeye devam ediyorum. Ardından burada da üç tane kesmeyi bu şekilde yapıyorum. Daha sonra tekrar bu tarafa geliyorum ve iki tane kesme yapıyorum. bir, bir, bir şeklinde gidiyor ve daha sonra düz örgü örmeye devam ediyorum. Koltuk altı kesmelerini tamamladıktan sonra koltuk altı başlangıcından itibaren yaklaşık yedi ya da sekiz santimetre örmeye devam ediyoruz. Tabii ki bu süre içerisinde desenlerimizi yapmayı ihmal etmiyoruz. Ardından geriye kalan ilmek sayılarımızı üçe bölüyoruz. üçe böldükten sonra ben de yirmi sekiz, yirmi yedi, yirmi sekiz olacak şekilde ayırıyorum. Bu yirmi sekizler omuz kısmını, yirmi yedi ise boğaz kısmını oluşturuyor. yirmi yedinin başlangıcı yirmi yedi olarak kalacak. Ardından kenarlardan, yani iç kısımdan artık birer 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 keserek burada yuvarlak bir görüntü oluşturacağım. Şimdi boğaz kısmı için yapacağımız ilk şey bir taraftan orta kısma kadar yirmi sekiz adet ilmeğimi normal bir şekilde öreceğim. Ardından orta kısımda yaklaşık yirmi yedi tane kesme yapacağım. Daha sonra da tekrardan yirmi sekiz tane öreceğim ve tekrardan buraya geleceğim. Tüm bu süreçleri sizlere göstereceğim. İlk olarak orta kısmı nasıl kestiğimi şimdi sizlerle göstermek istiyorum.
Daha önce anlattığım gibi kesmede iki adet ilmeği tek bir adet ilmeğe düşürmek bir kesmeydi. Şu anda da tam olarak öyle yapacağız. iki adet ilmeği şişimizden geçireceğiz. Ardından normal bir şekilde örgü örer gibi bir tane içerisinden ilmek geçireceğiz ve gördüğünüz gibi ilk kesmemizi bu şekilde yapmış olacağız. Daha sonra aldığımız ilmeği karşı tarafa tekrardan geçireceğiz ve tekrardan aynı işlemi tekrarlayacağız. Bu az önceki kestiğimiz birdi. Şu anda ikincisini yapıyoruz. Daha sonra tekrardan yapacağız ve böyle böyle yaklaşık yirmi yedi tane kesmemizi yapacağız. Şimdi sizlere nasıl göründüğünü göstereceğim ve bu şekilde kesmeye devam edeceğim. Boğaz kısmı için yaklaşık yirmi yedi tane ilmeğimi kestim ve bu şekilde bir görüntü var. Şu anda son ilmeğim burada ve bununla bu tarafı örmeye devam edeceğim. Daha sonra buradan herhangi bir kesme yapmadan tekrardan geleceğim ve buradan artık yaklaşık bir bir kesmeler yapacağız. Ama şimdilik bir bir kesmelere devam ediyoruz ve bu tarafı bitiriyoruz. Yani buradaki omuz kısmına kadar bitiriyoruz. Ardından diğer tarafa ipimizi bağlayıp buradan devam ediyoruz. Bu şekilde şu anda ön kısım için boğaz kısmını tamamlayacağız. Boğaz kısmını kestikten sonra iç kısımdan birer birer kesmeye devam ediyoruz ve yaklaşık yirmi ilmek kalana kadar bu şekilde kesiyoruz. Ardından yaklaşık beş santimetre daha örüyoruz ve bu omuz kısmının kapamasını yapıyoruz. Aynı işlemi diğer tarafa ipimizi bağlayarak tekrar ediyoruz. İç kısımlardan yaklaşık sekiz adet kesim yapıyoruz. Daha sonra yirmi ilmek kalana kadar yirmi ilmekten, ilmekten sonra yaklaşık beş santimetre örüp tekrardan kapamasını yapıyoruz. Böylelikle ön kısmı tamamlamış oluyoruz. Şimdi arka kısma geçiyoruz. Kazağımızın arka kısmını da ön kısımla aynı olacak şekilde ilmekle başlıyoruz. Ardından yaklaşık on yedi sıra lastik örüyoruz. Daha sonra desenlerimizi oluşturmaya başlıyoruz. Koltuk altına kadar yirmi santimetre örüyoruz ve koltuk altından sonra ise ön kısımdan farklı olarak bırakacağımız boyun kısmına dikkat ediyoruz. Boyun kısmı dediğimiz kısım ise diğerinden farklı olarak, yani ön kısımdan farklı olarak yaklaşık yirmi santimetre ördükten sonra bırakıyoruz. Aynı işlemleri tekrarlıyoruz. Elimizde kalan ilmek sayısını üç parçaya bölüyoruz ve bu üç parçanın orta kısmı yirmi yedi, yirmi sekiz ve yirmi sekiz olacak şekilde, ardından üç, üç, iki olacak şekilde burayı üç sırada kapatıyoruz. Aynı şekilde diğer tarafa da ipimizi bağlayıp burayı üç sırada kapatıyoruz ve gördüğünüz gibi bir görüntü oluşuyor. Şimdi omuzların bir tanesini birleştireceğiz. Ardından boğaz kısmına şurada görmüş olduğunuz gibi lastik yapacağız.
Kazağımızın bir omzunu diktikten sonra şimdi tekrardan bir lastik oluşturacağız boğaz kısmı için ve bunu buradan başlayıp ardından sonuna kadar devam edeceğiz. Bu yüzden diğer omzu dikmiyoruz. Bunu da şu şekilde gerçekleştireceğiz. Kahverengi ipimizi alıyoruz. Yeniden takma dediğimiz yöntem ile sanki ilmeğimizi yeniden yapıyormuşuz gibi. Bunun için genellikle aslında üç buçuk numaralı başka uzun geniş bir şiş alabilirsiniz elinize. Ancak yeniden takma yöntemi birazcık zorlayabilir sizi. Bu sebepten dolayı şu şekilde tığları kullanabilirsiniz. Kahverengi ipimizi öncelikle bağlıyoruz. Ardından şişimizi yanımıza alıyoruz ve geçirmeye başlıyoruz. Yani takmaya başlıyoruz diyebilirim. Bu şekilde karşı taraftan şöyle bir ilmek çıkarıyoruz ve bu ilmeğimizi hemen takıyoruz. Ardından tekrardan aynı hiza olacak şekilde tekrardan tığımız ile ilmek çıkarıyoruz ve bunu tekrardan şişimizden geçiriyoruz. Gördüğünüz gibi şu anda yeniden bir e, sıra oluşturmaya başladım. Yani en başta yapmış olduğum işlem gibi şu anda takma işlemi gerçekleştiriyorum. Ardından da bu kısımlarda bir ters bir düz lastik örmeye başlıyoruz. Dikmediğimiz omuzları açıkta bırakacak şekilde diğer kısımlara kahverengi ipimizle takma işlemini uyguluyoruz. Ardından bu kısmı bir ters bir düz olacak şekilde lastik uyguluyoruz ve böylelikle yaklaşık beş altı e, santimetre, belki siz daha küçük istersiniz üç dört santimetre olacak şekilde örüyoruz. Boğaz kısmına yaklaşık yedi sekiz sıra lastik ördükten sonra kapamasını yapıyoruz. Ardından bir kalan omuzla birlikte dikiyoruz. Daha sonra kenardaki koltuk altından itibaren lastiğe kadar olan kısımları da dikiyoruz. Lastik kısmını ben dikmedim. Siz dik- dikmek isteyebilirsiniz. Ardından gördüğünüz gibi kazağımız hazır. Ayrıca iç kısımlarda şu şekilde görüntüler oluşuyor. Bunu da görmek istemezseniz astar dikebilirsiniz. Tercih size kalmış. Saturday Hobby'nin kanalını takip ettiğiniz için teşekkür ederiz. Bizleri Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.